Efendim birader.
Ne yaptın lan sen Deniz'e, kız hüngür hüngür ağlıyor?
Senden öğrendik kadını aldatmayı. Soyumuz çekmiş işte, ne yapalım?
Abi evde misin sen? Geliyorum ben şimdi yanına.
Çok mu kötü lan?
Yani kötü tabii. Kız içeride hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Hala çıkmadı odadan. Narin'le birlikte ne konuşuyorsa artık.
Ya ben ona ne yapmış olabilirim ki birader? Başımın üzerine taşımaktan başka ne yapmış olabilirim? Oluyor işte, bozuluyor her şey.
Tamam tamam konuşma hadi geliyorum.
Bak birader sen bunu al karşına konuş. Deniz de, böyle olmaz de. Alo, Fırat. Fırat. Lan iki saattir boşa mı konuşuyoruz biz be? Şimdi Narin de verecek odunu, verecek odunu, yanacak ortalık ondan sonra.
Ne oldu abi, yenge itiraf mı etmiş?
He, kamuoyuna açıklamış.
Hayırlı olsun abi. Abi bir durum var. Moskova Baba ile ilgili. Hani onunla ilgili değil de adam biri bunu tehdit ediyormuş. Hani müsaaden olursa ben o işi bir çözeceğim abi.
Kim tehdit ediyormuş, niye tehdit ediyormuş?
İşte Sermet takmış cana.
E takar. Ben olsam ben de takarım. Keşke bize getirseydik adamı ya.
Abla ben Picasso'ya geçmiş olsuna gidiyorum. Bir göreyim çocuğu.
Şadiye sen karışma istersen.
Arkadaşım o benim. Siz karışmayın isterseniz.
Hiç laf dinlemiyor bu kıza. E şimdi gidecek Irmak yine abuk subuk konuşacak, kavga çıkartacak.
Ya tamam bırak Fırat ya. Irmağın dişi geçer mi buna? Allah aşkına benim derdim bana yeter zaten. Ne yapayım, odaya mı kilitleyeyim? Bu arada Rıfat'ı Sermet sokmuş bizim yanımıza. Onun adamıymış.
E sizin de zaten normal bir hayatınız yok ki yavrum. Tehdit edenler, abuk subuk rüyanda falan müvekkillerle kavga ediyorsun.
Hayır Fırat. Irmak'tan korumak için annem bebeği aldı kaçtı rüyamda.
Narin, bak istiyorsan gidelim bir süre Fransa'ya yerleşelim ha.
Yok yok yok. Ben korku dolu bir hayat istemiyorum. Bir ricam var yalnız. Senin eve taşınalım, tamam mı? Orası güvenli. Hem güvenliği arttırdılar senin olaydan sonra. Yüksek kale gibi kendimi orada çok iyi hissedeceğim.
Yani güvenliği her yerde sağlayabiliriz. Çocuk için de uygun bir yer bakabiliriz bahçeli.
Yok, tek kapımız olsun. Kapısı bacası belli bir evimiz olsun ne olur. Hem çocuk daha küçük, bir yıl daha bebek kalacak. Hemen top oynayamayacak ki. Bakarsın doğar doğmaz birkaç ay gideriz yurt dışına. Orada zaman geçiririz. İyi hissederiz kendimizi. Hem benim başka çocuklarım da var. Ben onları bırakamam. Deniz'le Şadiye ne olur.
İyi peki. Tamam. Ben gideyim şu amatör Kazanova ile ilgileneyim biraz. Dağılmıştır zaten.
Hmm.
Artist. Yapacak bir şey yok ki.
Ah canım benim.
Şişede durduğu gibi durmuyor işte bu aşk.
Ya tabii tabii seni olgun, her şeyi halletmiş koca seni. Canım benim. Sen üç gün önceki halini unuttun tabii değil mi? Ha?
Ben tamamım kızım.
Ha, hadi bakalım. Bana bak.
Hadi eyvallah. Ha.
Gel gel buraya.
O Sermet'e söyle, tamam mı? O Sermet'e söyle, iyi davransın kıza. Kıza aşık diye tapusu onda değil, tamam mı?
Sizden tapu almak zaten imkansız.
Aa, verdik. Verdik tapuyu, daha ne kadar vereceğiz? Ama yalnız öyle tek taraflı olmuyor tapu. Genelde karşılıklı veriliyor canım, tamam mı? Tek başına alınmıyor tapu, hadi. <laughs> Hadi.
E sonra durmamış tabii. Bir daha para istiyor, bir daha para istiyor. Moskov'da nereye kadar? Pili bitmiş. Tam o ara şeye geldi işte. Narin yengenin oraya geldi de tam böyle konuşuyordu. Ben de tesadüf oradaydım, hallettim olayı. Onunla konuştum abi.
Senin ne işin vardı lan orada?
Abi beni boşanmaya gönderdin ya.
Anlattın mı peki Narin'e bir şeyler?
Yok abi şey, bu yangın olayı falan girdi araya. Tesadüf hiçbir şey duymadılar. Hani ben de hanımlar duysun istemedim abi. Şimdi duyacaklar bir ton olay. Hele Şadiye duysa var ya, hepten dağılır yani babasının yaptığını bilse. Hani öyle bir inisiyatif aldım. Yani uygun gördüysen.
İyi de adamı perte çıkartmayın. Yemin ettik bir defa.
Zaten abi hani bir duygusalız. Böyle bayağı bir hümanistiz yani. Hiçbir şey yapamıyoruz, iş halledemiyoruz ne hikmetse. Heh, abi bir de şey var ya. İnşaattan aradılar. Ortalıkta ufak bir karışıklık varmış. Yani bir saat de olsa seni bir görmek istiyor mühendisler abi.
İnşaatta, mühendiste, Moskov'da değil. Ben yatacağım biraz.
Ulan bu kadın milleti de çıtı pıtı ama çarptı mı fil çarpmışa dönüyor adam ya. Haline bak adamın.
Ay canım benim ya. Kadersizim benim ya.
Duydun mu sen de?
Bana bak Can. Böyle kahırlanmak, hayata küsmek falan yok, tamam mı? Zaten iyi görmedim seni.
E ne yapayım Şadiye? Nasıl iyi olayım? Her şeyimi kaybettim. Resimlerim, huzurum hepsi bir anda kül oldu gitti.
Ya Can, onların hepsi yerine konur. Hepsi hallolur yani. Ya boğulup ölseydin dumandan? Bak sana çiçek getirdim. Sen seversin. Her çiçek buketi gördüğünde böyle hayatın ne kadar güzel olduğunu anlıyorum falan derdin.
Eskiden de ya. Gençtik o zamanlar değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.